Xiaomi T V Box P E S iki bin yirmi beş yeni versiyon arkadaşlar. Oyun yükleme. Önce yükleye geliyoruz arkadaşlar burada. O indirilenlere geliyoruz arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi beş arkadaşlar. V üç versiyon. Onun da linkini bırakacağım arkadaşlar yoruma. Şuradan seçi tıklıyoruz arkadaşlar. Oyun bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar oyuna giriş yapıyoruz. Menü geldi arkadaşlar. Şu şekilde menü. Şöyle bir menüsü var arkadaşlar. Sesini biraz açayım. Oyuna giriş yapalım arkadaşlar. Klasik Arsenal en başta. Orada da sallama yapalım arkadaşlar. Crystal Palace geldi. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen oyuna giriş yapacağım. Bu da V üç versiyon arkadaşlar. P E S iki bin yirmi beş. Bakalım nasıl. Oyun bu şekilde arkadaşlar.
There's the whistle, and here we go. Well, very few players come to mind ahead of a certain Graham Souness when we use the term midfield general.
Yeah, it applies to him because he's as strong a character as it comes, Peter. He is untouchable in terms of self-belief and fears absolutely nothing.
And alongside all of that, he is wonderfully stylish, isn't he?
Fena değil arkadaşlar.
Yes, the tough guy image is used mostly to describe him, Peter, yet he has all the assurance and composure that's needed on the ball.
Grafik ayarlarını yaptığınız zaman oynanışı olarak güzel arkadaşlar oyun.
The complete midfielder.
Şu şekilde. Yükleme linkini de yorumlara bırakacağım arkadaşlar.